Hepinize merhaba. Dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alp. Bugün sizlerle gene evet özlediğiniz bir tane mod yapıyoruz. Yani çok özlediniz. Umarım bu modu özlemişsinizdir. Benim arkadaşım Bora'nın. Hadi MFK bölümünde. Bir Kirpi Sonic bölümünde hani hatırlıyorsunuz ya DCMFK'yi tanıttık. Kirpi Sonic. Arkadaşlar. Bu yüzden de bugün Monsterflex videosu çekiyoruz. Umarım bunu çok özlemişsinizdir. Yani ben de öyle düşünüyorum. Önümde diz çökün. Ben sizi burada İstanbul şehrini yok etmeye gelen bir tane esnek seri 5 Monster Flex'im. Yalnız video çekiyorum. Arkadaşlar kafası bal kabağı. <laughs> Bal kabağı. Bal kabağı. Bal kabağı. Bal kabağı. Arkadaşlar şurada ceket var. Ceket. Bu ceketleri var. Arkadaşlar. Ben 19 Mayıs için yapmıştım. Onu yüklemeyi unuttum. Yani bugün yüklemem lazım. Ama yarın da yükleyebilirim belki. He? Yükleyeceğim. Allah'ım. Ya Rabbim şöyle yapmasa. Arkadaşlar şöyle yapalım. Arkadaşlar görüyorsunuz ben bunu çekiyorum. Bunu çekiyorum ben. Arkadaşlar ben bunu doğum günümde size tanıttım. Doğum günü videomu açmıştım. 15 Haziran. Bunu soranlar için söylüyorum. 15 Haziran 2022. Arkadaşlar Ferrari eskiden 5000 TL'ydi. Şimdi kaç TL olmuş söyleyeyim mi? 2 milyon TL oldu. Ferrari yarış arabası artık. Onu zenginler alabiliyor. Ama benim annem de zengin olmaya çalışıyor. O Ferrari'yi alabilmek için. Hoppa! Bana öyle bakmayı bıraksanız artık. Bana öyle bırakmayı bırakın ya. Bana öyle bırak. Şimdi sizi öldüreceğim. Piyu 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 P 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 P.
Sizin de tadınız çok güzelmiş be. Çok teşekkürler.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim çıldırmam çok yüksek. Kafadan atmayı o kadar çok seviyorum ki. Yani benim hayalim bu. Kafadan atmak çok istiyorum. Vallahi de kafadan atmak çok güzel. Ana bölümün ismi neymiş? Teen Titans Go 130 episodes 2013 7 artı. Bakalım bölümün ismi neymiş? Play 15 E8.
Ya siz bana böyle bakmayın.
Dur şöyle yapayım.
Ya bana şöyle bırak.
Acaba şimdi niye böyle yapıyorsun Monsterflex seri 5? Arkadaşlar bunun ismini unuttum yani. Gel şunun ağzına bak. Ağzından bir dur dur gözünden öpeyim de hasta olsun.